Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Aykut. Bugün sizlerle bir Wolfteam vs ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu video çok değişik oldu. Yani anlaştığımız halde kurtlar özel versiyon alacaklardı. Birisi gitmiş ateş almış, diğeri diriliş almış, hem de topaç kurdu olan. Yani maçı alamamam bence normal. Umarım siz de bu videoyu beğenirsiniz. Şimdiden kanala like atıp abone olursunuz çok sevinirim. Şimdi hiç uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler.
<laughs> Gittim ateşi aldı veriyor.
O zaman her şey serbest kardeşim.
Büyük kurt.
Amına koyayım.
Senin ananı sikmezsem öyle.
Ateş iyi değil mi oğlum?
Babanı çekemedim.
Aytunç.
Ya ihtiyaç biraz ananı sikecek, ananı şöyle hop.
Ah sıkmadı. Niye sıkmadı lan? Tetik disiplin.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Aytunç.
Evet, peki. Sen ne yapıyorsun orada Martin Sivik? Hiç görmedik sanki amına koyayım.
Kurt vuruşu.
Nasıl görüyorsun oğlum?
Kolun gözüküyor armut gibi, geri zekalı.
Sinsi atak. Büyük kurt.
Aytunç. Nerede?
Buradayım canım.
Mavi takım skorda öne geçti.
Ya adama bak ya.
İkili combo. Savaş kurdu.
Ananın amına sikeyim.
<laughs>
Abi Legend'da tek atmasa.
Aytunç.
Lan lan lan.
Çocuk geri zekalı.
Aha. Koşturuyor bir yerden yine.
Nereye bakıyorsun oğlum, buradayım.
Pezevenk.
Büyük kurt. Kral, kral benim.
Sen peşte şunu artık. Ya sakın çarpıyor. Tam onu söyle.
Kurt vuruşu.
Kaç canım var amına koydum.
Savaş kurdu.
Ananı. Gelsene, yemiyorum orospu evladı.
Gel lan.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bacını sikeyim bacını.
Yalnız Aykut sana kötü bir haberim var. Benim YP'min bir gramını oynatamadın o attığın
Oyna tamam tabi, aldı kuru bak.
Kurt vuruşu.
Al artık onu Arif.
Sinsi kırmızı takım skorda öne geçti.
Ha.
Abi Arif bana tek kadar bir de unicorn aldı orospu çocuğu.
Kim ya ben mi?
Ya şu koşmayı bir ayarlayamıyorum.
Karşılaşma baş vuruşu. Mavi takım skort.
Ya <laughs> amına koyayım.
Kurt vuruşu.
Adam vurdu ya.
Sinsi atak. İkili combo. Savaş kurdu.
Aykut aldı.
Ya
Sağ çıkar mı
Bütün
saçmalığa bak.
gördük ya.
düşmanları takım skorda öne geçti.
Bileydim efsane bir kurt dövmesi takardım.
Nerede o?
Sağda. Base'inde. Solda yukarıda.
Kayboldu amına koyayım. Arkadan dolanıyor bu.
Olabilir.
Kırmızı takım önde.
Ha arkanda.
Kazanıyor.
Arkanda arkanda.
Kurt vuruşu.
Amına koyayım arka. <laughs>
Sinsi atak.
Kaç
Babanı sikeyim.
Büyük kurt.
tane arkan var oğlum?
Öldü amına koyayım Allah'tan.
Bütün düşmanları yok. Kurt vuruşu.
Adam tek atıyor bana taklayla.
Büyük kurt. Kral öldü.
Ben atamıyorum.
Yaşasın yeni kral.
Rakiplere ölüm. Ananı var ya.
Bravo arkadaşlar.
Ben bu orospu'yu sikeyim, kurt oynamam lazım full.
Kurt vuruşu. Kırmızı takım önde.
Bomba attım amına koyayım da ama.
Kurt kazanıyor. Kurt vuruşu.
Ay şu slow'una var ya, ben bu çocuğun yavaşlatmalı
İkili combo.
Ulan dirilişsin bari slow'uma
kurtlar oynayınca deliriyorum.
Savaş kurdu.
laf etme.
Rakiplere ölüm.
Lan bana aldırtmadı ona. Aykut taktırtmadı amına koyayım. O şey değildi, iyi değildi ya.
Oğlum o özel versiyon da olsa adam yine gidiyor slow'lu kurtlar alıyor, ben delleniyorum.
Ulan diriliş almışsın, topaç kurdu almışsın, gelmişsin bak dediğin lafa bak. Ananı sikim Arif.
Ve ben bir çıktı adama takla atayım.
Kurt vuruşu.
Taklam sana gitti ama.
İyi pençeme kaldı.
Büyük kurt.
<laughs>
Silaha başvurdu ya.
Silaha başvurdun abi.
Sinsi atak. Rakiplere ölüm.
Rezil.
Silaha başlıyorum, arıyorum. Alo, ismim İbrahim Mas. Instagram'da 15 milyon takipçim var.
Mavi takım skorda öne geçti.
Abi mavi takım skorda öne geçmiş. Hemen onu bir şey yapalım.
Bak ya bana
Bütün düşmanları yok. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Tamam.
Büyük kurt.
Fark ederse kahrolayım amına kodumun Erhan Köymeli neredesin?
Rakiplere ölüm.
Ananı sikim.
Erhan gelmeli.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Aklım çıktı.
Hemen kaç o adam
<laughs> Bir jump scare yapıyorum var ya.
Bütün düşmanları yok edin.
Amına kodumun oğlu.
Tam kafadan.
Ayıp değil mi? Silahı hemen eline alıveriyorsun.
Büyük kurt.
Hı hı.
Şeytan doldurur bak.
Merhaba bak şeytan.
Taklam niye yarıda kesildi benim ya?
Kırmızı takım bütün düşmanları yok edin.
Ananın amını sikeyim ya. Abi tek atıyor kurdu, sikeceğim anasını bacısını şimdi.
Bir de yarıda kesilmese program. Ay aşağıdan sıkıyor.
Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Ananı sikeyim. <laughs>
Erhan götüme ya.
Salak ya.
Abi ben de şey yapıyor. Sağ sollu vuruyor. Takla atmıyor amına koyayım.
Savaş kurdu. Rakiplere ölüm.
Sağ sol vuruyor dayı.
Kırmızı takım önde.
Bakayım bir nasıl vuruyor.
Kazanıyor.
Dur oğlum Aykut'u bir.
Kanki koşacaksın sağ tık yapacaksın. Sende takla mı yok acaba?
Ya şu bak. Var takla da. Şunu yapıyor.
Evet tamam. Sen yanlış yapıyorsun o zaman. Koşmuyor.
Niye sessiz bir ortam oluştu? Ananı
Ne yapıyorsun lan ortada şırpıntı?
Ananın amını
Bütün düşmanları yok edin.
<laughs>
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Erhan götürekmen yakala onu. Beyzin de sağda geldi arkanda.
Burada burada. Burada burada.
Sizin ananızı sikeyim ben.
Bütün düşmanları yok edin.
Diğer tur bu kadroyu bozmayacağız, tamam mı? Amına ızdırabını sikeyim.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu.
Arif alır şunu artık.
Amına kodum onu.
Büyük kurt. Bütün düşmanları yok edin.
Abi birisi diriliş, diğeri ateş. Zaten imkanı yok normal VS'de atsam eşit güçlerde olsak.
Sana kim saldırdı?
Bütün düşmanları yok edin.
Baksana orospu çocuğu ölmüyor, 3 tane takla atıyorum.
Bağırma lan milletin içinde!
Ananı bacını sikeceğim diğer tur. Bekle sen. Götüne kan alacağım. Ölme.
Ah görme lan.
Ölme. Ölme nenesini siktim, ölme, tamam mı? Ölme ölme. Bekle, ananı evlatını sikeceğim senin.
Aykut canım gitmedi desem. Ne dersin?
Normal.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ben sana bu kurdun olduğunu bilmiyordum.
Kurt
Senin de
Hemen vur.
vuruşu.
ananı ayrı bir sikeceğim.
Büyük kurt. Kral öldü.
Deagle'la almaya çalıştım olmadı ya.
Yaşasın yeni kral.
Oğlum bu kurt çok büyük oğlum, sen bunu niye kullanmadın ki?
Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. İkili combo.
Geremiz.
Oğlum bu da güçlü.
Ya oğlum 250 YP'm var lan, 250 YP.
Tam kafadan. Üçlü combo.
İyiyim lan yani.
Süper kurt.
270.
Rakiplere ölüm.
270 benim.
200 ne?
Dörtlü combo. Kan kurdu.
Sen nasıl tek attın?
Oha nasıl ölmedin oğlum?
Bütün düşmanları yok edin. Kazanıyor.
Vurmadın ki.
Nasıl vurmadım amına koyayım?
Dokundurdun. Bacağıma sıktın.
Nasıl bacağına?
Benim bacağıma.
Bacağına sıçayım.
Olur.
Bak. Ananı sikeyim.
Herhangi bir tanesi.
Sen ne yapıyorsun? Amına koyayım.
Kurt.
Bu ne oğlum ikimiz de Allah'ım.
Tam kafadan. İkili combo. Savaş kurdu.
Hileye başvurmuş. Yakışmadı.
Rakiplere ölüm. Kırmızı takım önde.
Yakışmadı hesap.
Bak vurdum.
Kazanıyor. Üçlü combo.
Ölümsüzlük hilesi açmış kanki bu.
Süper kurt. Rakiplere ölüm.
Ya hile açmış harbi amına koyayım.
Dörtlü combo.
Hileye açmış harita.
Kan. Son bir dakika.
Ananı ya.
Bütün düşmanları yok edin.
Siktim şimdi base'ine geliyorum senin.
Gel. Gel gel, kaldırdım, bekliyorum, gel.
Erkek. Ne yapıyorsun orada?
Oğlum bu ne ya? Ya ayıp denen bir şey var.
Kurt vur.
O sağ tık bizde yok.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ananı sikerler.
Bütün düşmanları yok. Tam kafadan. Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Aa varmış lan.
Göreve.
Ateşte de varmış o sağ tık.
Olabilir. Bilgisayarda yok.
Ananın amı ya.
Bütün düşmanları son 25 saniye.
Bu kadroyu bozmayalım. Diğer tur devam edelim, tamam mı? Mızrağını siktir. Oğlum bak yavrum, öyle yapılmaz.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Öyle yapılmaz.
Son 10 saniye.
Hayır dur.
Öyle yapılmaz bak. Ona geldi mi şöyle tık.
Kurt vuruşu.
<laughs> Siktir git, o kadar hızlı
Gel lan gel.
Büyük kurt.
bitiriyor.
Gel gel gel.
Evet arkadaşlar, bir Wolfteam videomuzun da sonuna geldik. Bu kazıklandan maçı hiç saymıyoruz ama diğer tur harbi diyorum zulüm oldum başta yani. Eğer buraya kadar izlediyseniz diğer videoyu da izlemeyi unutmayın. Bir dahaki Wolfteam videolarda görüşmek üzere. Bay bay.